Bahar, Banu, Alya kızlar kapı çalıyor. Kim geldi? Kızlar. Allah Allah kim geldi acaba ya? Bakayım ben şu kapıya. Ee, hiç kimse yok anneciğim. Siz birini mi bekliyordunuz? Abla nerede? Ee, hiç kimse yok. <laughs> Ay bunlar da mı böyle? Kızım bunlar bu resimleri siz anne? mi astınız böyle? Hayır. Bana şaka mı yapıyorsunuz? Hayır. Ay bunlar da ne? Kızım Squid şey de resimleri değil mi? Babam şaka şey yapıyordu. Ya baban niye şaka yapsın anneciğim? Anam buraya ay. Ellemeyin Asla ya bırakın. Mi? Tam kapıyı kapatalım çık. Hayır anne. Hayır. Ya bir kapatalım bir dakika bir kapatalım da bir düşünelim ne yapacağımızı. Bak doğru söyleyin siz mi şaka yapıyorsunuz? Hani gerçekten bir şaka yapmıyorduk. Biz içeride oyun oynuyorduk. E bu resimler nereden geldi o zaman? Senle biz Tankişko değil miyiz? Evet Tankişko'yu zor söylüyorsun ama ya siz bazen böyle bana şakalar yapıyorsunuz ya o tarz bir şakaysa sıkıntı yok. Yok anne o zaman haberimiz yoksa ben hayır kapıyı kilitliyorum. O resimlere de dokunmuyorsunuz hayır. tamam mı? Hayır. E ne yapacağız peki resimleri alıp? Alacağız. Kızım almayalım bakın bir şey falan olur. Ne, alalım? Anneciğim burayı bunları kim yapıştırır ya? Alıp ne yapacağız tamam alalım ama. bakın. Bunlara bakalım. Anne. Arkasına falan bir şey mi yazıyor? Gelin bir inceleyelim bakalım. Yok, bakalım. Yazmıyor anne. Yani, evet. Yazmıyor mu? Gidelim bakalım. Anneciğim bu su kit resmi ya. Evet. Nereden geldi bu resimler başımıza? Yine garip garip şeyler olmaya başladı bak. Boyayalım Boyayalım mı? Evet. Hayır tabii ki de olmaz. Kızlar bak saçmalamayın. Boyayalım. Beni dinlemediğiniz zaman hep başımıza bir şeyler geliyor. Bence bunları çöpe atalım. Hayır. Bakın ben boyamanıza onay vermiyorum. Yani bunları boyunca güzel bir şey mi olacak sizce? Ya su kitleyin bebeği falan gelirse ne yapacağız? Anne, hani bir kez böyle sürpriz kutular vardı ya. Evet. Biz onları takip etmiştik. evet. Çiğnemiştik sonra güzel bir elbise şey gelmişti. Evet. Belki de e, gene öyle olur. Emin misiniz? Boyayacak mısınız yani illa? Boyayacağız. İyi tamam oturun boyayın ben yine ne yanınızda ne olayım. Ne olur ne olmaz ya. Hayda. Oturun ben boyama Hayda. kalemlerinizi getireyim sizin. İkisi de bir de Squid Game bebeği. Yani başka bir resim de yok ama birbirinden farklı bebekler değil mi bunlar? <gülüyor> <gülüyor> bu biraz daha şişko gibi. Bu biraz daha zayıf bir Squid Game bebeği. Tamam hadi oturun bakayım. Ben yanınızda olacağım ama her anınıza tamam mı? <laughs> Hangi boyayla boyayacaksınız ben peki bu kurum, resimleri? Ben koyarım ben İyi hadi bakalım <laughs> boyayın <laughs> bir an önce. Anne boyasın çok iyi oluyor. Ben karışmam herkes istediğiyle boyasın. Ama bir şey <laughs> söyleyeceğim. Hala da ben bunları boyamak konusunda kararsızım kızlar ya. <laughs> İne de ettiniz yine ama başınıza bir şey gelse bu sefer sizi ben kurtarmayacağım. Tamam. Haberiniz olsun tamam mı? Babam kurtarır. Hı, babanız nerede? Babanız evde bile değil ki. Nasıl kurtaracak sizi? İşte işte. Hadi bir an önce boyun ya. Uf, Benim de çok uykum geldi aslında. Uyu. Uyusam mı ki ben? Hayır. Hayır. İyi tamam hadi. Bağımlarla sen kıyafetin turuncu mu boyuyorsun? Evet. Arkadaşlar Squid Game bebeğinin de kıyafeti turuncu. İçindeki tişörtü de sarı. Banu de ona benzetmeye çalışıyor herhalde. Anne şurası neydi? Turuncu muydu? Evet orası elbisesi. turuncu renk oluyor. Saçları siyah. Saçlarını anne ben biliyorum. Aferin size. Ya. acaba en güzel de kim boyayacak yani onu da merak ediyorum. Daha önce böyle bir boyama anne, videosu yapmıştık. Ben, Arkadaşlarımız çok beğenmiş. Gerçekten söyle tamam mı? Hı. kim güzel olur. Evet ben ağlamam. Ha. Emin misin Banu Ali'ye? Öyle diyorsun sonra hep ağlıyorsun ben, ama. Ağlamayacağım ağlamayacağım. Ağlamayacakmış ben arkadaşlar. Kışacağım. Ne yapacaksın? Kıracağım. E küsersen de olmaz ben üzülüyorum. Tamam, tamam hadi bakalım. Muzlu olacak Bağın Ali arkadaşlar bu sefer iddialı olduğu için böyle konuşuyor. Çünkü o da çok güzel boyuyor. Bahar'a bakalım. Aa arkadaşlar ama Bahar da hiç boşluk bırakmıyor. Ona güveniyor bence. İkisininki de birbirinden güzel oluyor ama göreceğiz bakalım neler olduğunu. Bağlı Ali bayağı da boyamışsın Selam. anneciğim. Sen nereye gittin kızım? Acıca kaldım. Bağlı Ali ucunu bitirdi değil mi turuncunun? Evet. O kadar çok bastırdı ki ucu bitti. Bakayım siyahın nasıl oldu senin saçların. Böyle. Yani çok güzel Anne, benzettiniz çok ya. Allah bilmiyorum ki oraları hangi renk kafana göre boya ya illa Squid Game bebeğinin aynısını boyayacağınız diye bir şey yok sonuçta Anne. bunlar kapıda asıl geldi değil mi kızlar Anne. efendim ya Squid Game boyunca evimize gerçekten Squid Game gelirse <laughs> anneciğim öyle bir şey gerçek olamaz ki ya o bir oyuncaktı zaten o bir e, dizinin bir parçasıydı Böyle şeyler gerçek değil. Onun bilincindeyiz biz zaten arkadaşlar evet. ama bu resimleri kimi koyduğunu hala bir akıl sır erdiremedik. Aa, Belki de Gökhan ben, yaptı ya. Ben babam bizi set yapıyorduk. Biz onu set yapıyorduk. Bence de. Babanız anne, kesin bize kışkırtma anne, yapmaya çalıştı efendim. Bu video ya 100 bin beğeni gelirse eğer babam durmasa şimdi. Aa doğru işte. Eğer 100 bin beğeni gelirse evet. babamı kışkırtma çekeceğiz. Tamam olur. Ama 100.000 beğeni bize çok ya. O kadar beğeni yapmıyor ki arkadaşlarımız. 100.000 beğeni bize o kadar beğeni yapmıyorlar. Ya yani izlenmemiz o kadar oluyor ara sıra ama o kadar beğeni yapmıyorlar maalesef. Demek ki bizi o kadar çok seven arkadaşımız yok. Yani 300 beğeni 300. 300 bin mi 300. 300.000 mü 300 mü sadece? 300. 300 de çok az olur yani. Bir, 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 bir. En azından şöyle 3.000 beğeni falan. 3.000 beğeni. 3000 beğeni gelsene kadar güzel olur değil mi arkadaşlar evet ya. ya? O zaman plaketimizi alırız. Plaketimiz geldi ama arkadaşlar hala onunla video çekemedik. Niye? İşte anneciğim yoğunluktan başka tarz videolar bulmaktan falan e, plaketimizle daha video çekemedik ama yakın bir zamanda gelecek inşallah. Anneciğim nasıl o kadar bastırıyorsun? Rengi nasıl anne, o kadar canlı yaptın anne. sen ya? Allah'a 100 bin like Çadırları da açalım mı? Açalım anneciğim olur. Çadırımız da derdi. Yeter ki yapsınlar arkadaşlarımız o kadar beğeni. O zaman istediğiniz her videoyu çekeriz ya da arkadaşlarımızın istediği Ay, her videoyu çekebiliriz. Al tane terleyenini al. Al bakalım. Ana. O zaman şöyle yapalım. Siz resminizi boyamanızı bitirin. Ondan sonra ben Ay, arkadaşlarımızı göstereyim olur, olur mu? Çok güzel oluyor bahar senin su yemin yemeğin. yanındaki de Ay, çok güzel ya, oldu. Mı? Anneciğim o sarı sarıya terlinge o mu? Şaşkın seni dur ben sana rengini bulayım. Ya. Kızım bunu Özü niye be. böyle yırttınız ya? Bir dakika dur, şunu çıkartalım. Ter hmm. rengi nerede? Aa, bunun ter rengi nerede hakikaten? Vardı bunda. Aa, bak burada. Hayır, o değil ya. Aa, değil. aa, şu. Ya da şu mu? Hayır, ter rengi bunda vardı. Acaba kuru da var mı? Anne, kuru da, da yok. Aa, kuru da, da yok. O zaman arkadaşlar burada en yakın var. bir zamanda bir ter rengi alacağız Ama anneciğim, onunla boyadığın zaman e, şey evet. değişik olur. Birazcık pastel, birazcık kuru, biraz öyle iyi sen bilirsin. Nasıl boyamak istiyorsan öyle boya. Arkadaşlar Bahar ve bağnaların resmi bittiğinde ben size göstereceğim. Anne, Yorumları da yazın lütfen. Anne şundan puan kırma tamam mı? Neyden? Buraları beyaz ya puan Hayır anneciğim neden kırayım? Normalde de öyle zaten. Ten rengimiz olsaydı ama boyardınız. Banu Ali. ay beynim gıcırdadı. Banu Ali birazcık yavaş çok. En iyisi arkadaşlar ben bu odadan çıkayım. Bahar'la Banu Ali boyası. Çünkü bu e, keçili keçeli kalemin e, bu sesine dayanamıyorum. Hadi. Sonunda bitti mi kızlar? Bitti. Gösterin evet. bakalım resimlerinizi. gördüm gördük. Arkadaşlar. Beşten geri sayıyorum abone evet. olmanız için. Evet. Beş, dört, dört, üç, iki, iki bir, yit, sıfır. sıfır. Abone sıfır. oldunuz mu arkadaşlar? Olduysanız olduysa da yorumlara yazın. Gösteriyorum. Hadi göster bakalım Bahar'cığım. İşte Bahar'ın Squid Game ben karakteri. Mi? O da Bağınayla'nın. Ya ikisi de birbirinden güzel olmuş ya. Aferin size. Ay, benim çok uykum geliyor. Aa beni uyku geldi ya. Ne oluyor böyle? Ay, ay. ay, ne kadar da çok uyumuşum böyle ya. Ay, ay. Aa Bahar! Anneciğim ay. ne yapıyorsun sen orada? Ben de çok uyumuşum ya. Sen niye yerde yattın? Anne ne bileyim ben. Biz en son boyama yapmıyor muyduk? Evet, biz boyama yapıyorduk. Buraya ne ara geldik? Banalya? ya. Banan ya. ya. Uyan uyan. Bana ne kalk kalk anneciğim Biz boyama yapıyorduk Emin. az önce Ayasın. Anne burada bir şey var <laughs> Bu da ne böyle Anne ben bunu biliyorum Bu su Game taşları Aç bakalım aa Hem su Game 5 taşı var hem de taş devirme oyunu var Ya ben size o kağıtları falan almayalım demedim mi kızlar Ne olacak şimdi <laughs> Bütün anne. oyuncuların dikkatine Nereden geliyor bu ses ya <laughs> anne ben de tam bunu diyecektim. Bütün oyuncuların dikkatine. Ne oluyor? Sen ne kimsin? O resimleri boyadığınıza göre bu oyunları oynayıp tamamlamanız gerekecek. Aa! Ananda, sen kimsin? Ben Squid Game. Squid Game bebeği şey Ben sana, ben sana ne dedim Bahar'cığım? O resimleri boyamayalım dedim değil mi? Neyse artık bunları şey yapacağız kızlar. Taş devirmeyi ya. kim, ya? kim yapacak? Ben de yapayım, ben de yap. Ben de yap. Hadi yap. Nasıl yapacaksın onu da merak ediyorum Banu Ali. Ben de. Ben de koy şuraya. Film nerede oluyor? Evet hadi. Tamam. O da kenarda dursun. Anne hani bu çıkmıyor. Tamam ben çıkartırım birazdan. Banu Ali hadi. Bir, iki, üç. Aa olmadı. Acaba bir süremiz var mı ya? Süre, süremiz, var mı Skicker? Süreniz yok. Sadece Banu Ali biraz daha geriye gitsin. Banu geriye gitti dedi. Kabul etmeyecek şimdi. Geriye git iyice ya. Dibinden atıyorsun. Hadi düzgünce at anneciğim. Bir an önce at hadi. Daha beş taş oyununu oynayacağız. Ya ne olur ki biz bu oyunları oynamasak? Evet ne olur. Bence Neydi? oynamayalım. Bu oyunu oynamasak ne olur? Cevap vermedi anneciğim. Korkuyorum. Neyse biz oynayalım. E, riske girmeyelim. Hadi Banu Ali hadi ya. Bir taşı vuramadın. Hadi kızım hadi. Aferin sana. Bahar sıra sende. 5 taşın 5 e, şeyinde biliyor musun sen seviyesini? Tanesi, biliyorum. Bak şöyle. Birler var, ikiler var, üçler var, 4'ler var bir de 5'ler var. Hepsini Altılar yapacaksın. 6'lar yok, yok Allah'a şükür beş tane yani. Al. Hadi hemen birileri oyna. Bağımlı aferin sana. Taşı çabuk devirdin yine ha. Şu taşı devirdik. Anne, Şu işte bana... oynayalım da hadi bitirelim anneciğim. Aferin. Hadi benim kızma. Benim kızım yapar. Anne, anne, anne. Dedim. Ben size ama boyamayı yapmayalım dedim Beni dinlemediniz Kapıyı kapatsaydık böyle bir şeyler olmayacaktı birler bitmek Allah üzere hadi etti, Aferin ederim. Bahar birileri bitirdi arkadaşlar Kızım ne ara öğrendin sen bu oyunu ya Şuna bakın nasıl oynuyor Allah Allah Dur. Hadi hadi Neyse zamanımız yokmuş Bunlar evet. oyun oynadıktan sonra <laughs> ne olacak sizce ha? Biz bunları oynadıktan sonra ne olacak peki Bilmiyorum Anne biz kendi hayatımıza devam edeceğiz. Değil mi yani biz görevlerimizi yerine getirdiğimize göre normal hayatımıza devam edeceğiz. Şu karnım da çok acıkmıştı. Bahar şu oyunları bitirsin de yemek yiyelim. Anne. Efendim? belki başa yeşil ışık, kırmızı ışık da oynayalım. aa ya uf bir de yeşil ışık, kırmızı ışık falan oynamak istemiyorum ben ya. Anneciğim yeşil ışık kırmızı ışık oyunu demedik ki. Sadece biz bunları gördük sonuçta. Bence yeşil ışık kırmızı ışık oyunu yok. Var sence var mı? Bence yok anne. Bence anne var. de yok. Bakalım baharın dediğim olacak. Baharın dediğim. Bahar. <gülüyor> anneciğim <laughs> üçleri bir kere de ben deneyebilir miyim? Anne, cizliyor, cizliyor, cizliyor. Lütfen cizliyor, cizliyor, cizliyor. anneciğim ver ben... Hayır olmadı anne, tutamadın cizliyor, cizliyor, cizliyor. ver. Cizliyor, cizliyor, cizliyor. Anneciğim bırak hiç kimseyi sormayalım. Arkadaşlar birileri tuttum. Yaptım bile dörtlerim çık. ver. Bir dakika yapayım hemen beşleri de sen yap. Arkadaşlar şey yaptım. Verdim. Hadi beşler sende. Of hadi bakalım. Tamam. Anneciğim bir tane olsun tut tutman lazım ya. Tutabilmeliydin. Bahar ne yapıyorsun? Yapamıyorsan ben yapayım hadi. hadi. Olmuyor. Son işte, son. Birazcık aşağıdan atman lazım. Aferin sana tut onu da. Ay tam oluyordu Bahar hadi ya. Annem, annem artık bu oyundan kurtulmak istiyorum. Ay istiyor. ben de kurtulmak istiyorum. Ablan da yapamıyor zaten. Anneciğim ben deneyeyim mi? Ha? Ben deneyeyim mi? Anne dur, kes. Hadi tut son Hadi sonu... Yes! Yaşasın! Kurtulduk, sakın! Şimdi ne olacak? Bence Squid Game artık gitti. Terk etti bizi. Bu oyuncaklar kıskandı da bize kaldı. Kıskandı. Arkadaşlarımıza ne diyoruz buradan? Arkadaşlar <laughs> tabii ki bunların hepsi... Yalan! Şakaydı. Biz bunları video içeriği olsun diye yaptık. O Squid Game seslendirmesi ya, de... Kıskandı. Ben deydi arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Başka, size. Merhabalar arkadaşlar. Bugün videonun başında ben varım. Neden mi? Çünkü Bahar ve annesini bu adaya şimdi kilitliyorum. Hadi kitleyelim de onlar gününü görsün. Sürekli onlar bana şaka yaptılar. O yüzden ben onlardan intikamımı alıyorum arkadaşlar. Onlar şimdi günlerini görsünler. Şimdi onlar bu odadan çıkamayacaklar. Oh oh onlara da canıma değilsin. Ben de gideyim de birazcık mutfakta abur cubur falan yiyeyim bari. Çok uyumuşum ya. Neyse annemi uyandırayım. Neyse ya bir bardak su içeyim. Burası kitle. Burası niye kitle? Anne! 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 Ay, ay ne oluyor anneciğim? Bir dur ya. Ay yoktan uyandım. Kapı kilitli. Kapı nasıl kitle. kapı kilitli yavrum? Ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun? Ne kapı kilitli olması? Gerçekten kapı kilitli. Kızım evde bizden başka kimse yok ya. Kim kilitleyecek bizi? Anne, babam da Aa dur babam bir şey evet, babanın işe Baba gitti. Evet, baban işe gitti. Ben babam ne demek O da dışarıda. Gitmişti. Gel bakalım nasıl kilitli ya? ya? Kim kilitledi bizi ya? Kimse yok mu orada? Kim kilitledi bizi? He, ne oluyor kız orada? Ne bağırışıp duruyorsunuz annenine? Bahar annesi sizi bu odaya ben kilitledim. Yani ben kimim? Ben sigara teacher. Bu sefer de size şakayı ben yapacağım. Oh canıma değsin. Oh, ne oldu Bahar? Şakayı ee, hadi çık da görelim. Hadi görüşürüz. Ben çay kahve bir şeyler içmeye gidiyorum. Duydun mu? Sigara teacher'mış. ya. Ya Sigara teacher Aç şu kapıyı ya. Açsana. Annecim açmayacak tabii ki açsa niye kitlesin ya biz şimdiye kadar ona sürekli şakalar yaptık Anne. ya o yüzden bu o da bu Anne. sefer bize şaka yaptı Hatırlasana biz bir kere daha çıkartıcıyı buraya kitlemiştik Evet doğru ama biz ona çok şaka yaptık ya Annecim nasıl hatırlıyorsun <laughs> şey Evet her zaman ben bir yedik anahtar saklarım bu odaya hadi bakalım annecim ama nereye sakladığımı bilmiyorum her yeri aramamız lazım Anneciğim, şu defterimizin falan arasında olabilir, de olabilir, mi? Olabilir, mi? olabilir mi? Dur bakayım ay yok kalem var burada yok. Şuralarda yok. Anneciğim şunun içinde yok. Şurada evet. sen bir oyuncağı yok burada. Kızım her yeri aramamız lazım bak. Şu ay. yastıkların falan altlarını her yere bakalım. Ay burada tokanız kalmış bak. Toka ne geziyor burada ya? Benim Allah'ım ya Rabbim. Kızım bütün yastıkların altına bak Bahar. Her yeri aramamız lazım. Her yeri. Şu aralara da bakalım. Belki şu aralara koymuş olabilirim ben nereye koyduk bilmiyor, acaba bilmiyor. ya? Anneciğim hadi ya bulmamız lazım. Bu odadan çıkmamız lazım. Bu evden kaçmamız Ay, lazım. Burcu bu çekmecesine mi bakıyorsun? Bak anneciğim bak. Dur ben de şu çantanın içine bakayım. Bilgisayar çantam vardı ya. Acaba bunun içinde olabilir mi? Bunun içine koymuş olabilirim belki de arkadaşlar. Yerde yok, yerde yok. Arkadaşlar bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar, arkadaşlar. Bizim buradan çıkmamızı istiyorsanız beğenip, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, lütfen. Biz videomuzu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ana! Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kızım, nerede bu anahtar? Nereye koyduk ya? Hiçbir ya, yerde yok. Ne be? Şu abur cuburlarının içine baktın mı? Şu ben tarafa bakmadın. Şurada ben. şekerler var. Bunların içinde olabilir mi acaba? Yok. Ben annedim ya. Nerede kızım? Hiçbir yerde yok ki ya. Evet, yok. Kaldık vallahi burada kaldık Bahar. Anne, anne bunun Getir bakayım dök makyaj malzemelerimizin içine. Getir. Dök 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 dök. dök. Yok. Yok yok yok. Hiçbir yerde yok. Yer yani yarıldı yerin içine girdi yani resmen. Topla anneciğim şunları topla. Ya anne çaka maka Bak ben o balon patlatacağım kafasına ben de çok mantıklı balon yine patlatalım onun kafasında o hak etti Şuraları bir yerlere falan saklanabilir miyim arkadaşlar Uf, hiçbir yerde yok ya nerede bu anahtar bahar aramamız lazım her yer diyorum hadi bakmadığımız bir yer kaldı mı düşün bahar şunun altına baktın mı bunun kaldır Burada da yok of. Bahar biraz düşünelim anneciğim. Anneciğin evet, içinde olabilir. Yok anneciğim zannetmiyorum. Dur bakalım. Yok. Bak, kurmuş bir tane pilimiz var burada da yok Bahar. Herhalde buradan çıkamayacağız ya. Kızım bakmadığımız bir şey olmalı. Hii, evet. Aç onu. Aç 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 Dur anneciğim şöyle ya. E, nerede yok bunun içinde? Kızım bu ne böyle? İçinde bir şey yok. Aç aç hemen. Aç onu. Allah düşürdün gel. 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 Gel gel Çok ses yapma. Sıkıntı sıkın. Burada oldu. Buradan çıkacağımızı anlamasın. Aç aç. Yavaş aç. Dur bakalım. Kimse var mı orada? Hey, var. Asel Mira var sadece orada. Asel Mira. Skartici sen de burayı kilitledi yavrum. Kızım Asel Mira burada mı kalacak Bahar? Onu da götürmemiz lazım değil mi Bahar? Gel al hemen kucağını kaçalım bu evden. Kapıyı açalım gel. Gel anneciğim gel gel gel. gel. Allah kızım kapı gitti. Aa, sizi gidi yaramazlar. Demek Asel bireyi de kaçırıyordunuz. Gelin bakayım buraya. Anacım çık yukarı çık. Bahar hadi Bahar yukarı çık. Aa, yakalayacağım işte sizi. Bak tekrardan o odaya girdi. Gel kız buraya. Bahar anacım üst kata kaç sana. Ha, bak yakalayacağım ha. Tekrardan kapıyı kilitleyeyim de görünün siz. Anahtar burada. Anahtar alalım, anahtar alalım. Sessiz ol. Bahar, <laughs> bak bu sefer bağırmak yok. Direkt aser Mira'yı alıyorsun, yukarı çıkıyorsun çünkü kapı kilitliydi tamam mı? Anahtar vardı sen ama açamadık. Açacağız. Yukarıda anneciğim, görünmezlik <laughs> pelerini vardı yukarıda herhalde. Eğer onu bulabilirsek onunla birlikte saklanırız. Eğer onu bulamazsak Bahar'cığım düzgünce bir yere saklanırız. Sonra sigarayı burada uyuyunca bir yerde, ondan sonra kaçarız. Çünkü kapının üstünde anahtar vardı anneciğim. O anahtarla kapıyı açıp kaçacağız tamam mı? <laughs> Sakin ol şimdi. Hey, bahar görünmüyor. Çık. Hemen üst kata. Üst kata kaç. asel mire'yi de kurtaracağız. Çıkart anneciğim. Çık, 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 çık. Çık. Kaç. Sus ses yapma diyorum. asel sen bir sus sana. Yürü, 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 Kaç anneciğim, kaç. Şu odaya kaç. Şu odaya gir, şuradaki odaya gir. Gir anneciğim, saklan. Çok, herkes bir yere saklansın hemen. Çabuk, sigarete içir. Bizi burada bulmaması lazım. Tamam. Asel mire'yi da sakla tamam mı? Ha, ne yapıyor bu yaramazlar bir bakayım. Asel mire'yi da odaya aldılar. Kaçtılar mı yoksa bu yaramazlar Hemen şu odayı bir ilk önce Bakayım saklandılar mı Bahar annesi Selmira Elma dersem çıkın armut dersem Çıkmayın elma Hadi çıkın bakayım kesin buraya saklandılar Burada yoklar ya Bir de şu tarafa bakayım Of, burada da yoklar kesin başka bir yere saklandı bu yaramazlar yoksa üst kata mı çıktılar dur yukarı çıkayım onları yukarıda arayayım ondan sonra da onları tekrardan bu odaya kilitleyeyim onlar bunu hak etti. Bahar annesi kesin yukarıdasınız Sen lira küçük ki fare seni de yakalayacağım kız seni yakalayacağım seni de bu sefer odaya kilitleyeceğim yürütecine koymuştun beni pişman ettin. Bahar sıkıntı için sesini duyuyorum yukarı çıkıyor kesin o köşeye saklanın siz. Aselmira'yı sakla anneciğim tamam mı? Şu yastığı şöyle önünüze doğru getir. Sizi görmesin. mira, Aselmir Aselmira! mira, Aselmir Sakın ses yapma tamam mı anneciğim? Aselmira! Anneciğim kesin o ses yapacak ama ne yapalım? Dur ben de şu köşeye mi saklanayım? Nereye saklanayım ya? Şu perdenin arkasına mı saklanayım? Bahar görünmezlik pelerini bulabildin mi? Yok anne. Görünmezlik pelerini bulamadım. Kesin yakalanacağız ya. Ben nereye saklansam acaba arkadaşlar? Uf, Bence ben acaba şuraya sığabilir miyim? Ya da sığamam gibi. Neyse en iyisi şu kaydıran altına doğru saklanayım ben de. Belki beni burada bulamaz. Şöyle yapayım şu köpeşi de. Bahar ses yapmasana gelecek şimdi. Hey, eyvah bu tarafa doğru geliyor. Aa, size gidiyor aramazlar. Hepinizi bulacağım. İlk önce o Bahar'ı ve kardeşini bulacağım. Neredesiniz siz bakayım? Acaba şu tarafta mı? kesin yatağın yanına saklanmıştır. E Sevgili yaramaz mı? Harici işte yakaladım seni ve kardeşini. Gel bakayım buraya. Sen tek vardın odaya ki